Yürüyen ölü olmak. Taha i Hakkari ki alim ve evliyadır. Kalplere tesir eden nasihatleri vardır. Bir gün sevdiklerine buyurdu: Ey cemaat! Gözünüzü açın ki çabuk biter bu hayat. Hadiste buyurdu ki, o hüdanın Habibi, olun siz bu dünyada garip ve yolcu gibi. Hadisin devamında buyuruyor ki hemen, addedin kendinizi yahut kabir ehlinden. Garip olmak şudur ki, hiç kimseyi tanımaz. Her derdini sadece sahibine eder arz. Yolcu gibi olmanın şudur ki manası da, gözü olmaz dünyanın malı ve parasında. Bir ahiret yolcusu bilir zira kendini. Sokmaz asla kalbine dünya muhabbetini. Kendini ölü gibi addetmek de şöyledir. Öldü ölecek gibi ölümü yakın bilir. Böyle olmak elbette kıymetlidir bu dinde. En yüce bir rütbedir hatta Allah indinde. Nitekim böyleydi Hazreti Ebubekir. Onun hali bu bapta en canlı bir örnektir. Ölüme öyle yakın bilirdi ki kendini, üstünde zannederdi hatta o kefenini. Yürüyen ölü görmek isterse her kim eğer, Ebu Bekir'e baksın buyurmuştur Peygamber. Velakin bu zamanda her şey olmuş dünyalık. Ölümü hatırlamak imkansız olmuş artık. Vaktiyle bu yerlerde kum gibi veli vardı. Çünkü o gün insanlar bunu istiyorlardı. Zira insan dünyada ister ise her neyi, kolaylaştırır Allah onu elde etmeyi. Şimdi herkes dünyayı ediyor arzu talep. Rabbimiz de onlara dünyalık veriyor hep. Bir insanın gönlünde ne yatıyorsa eğer, odur alın yazısı, odur kaza ve kader. Kimin Allah sevgisi varsa eğer kalbinde, mutlaka doğru yola erer günün birinde. Sarılır ibadete, hizmetlere koşar hep. Zira böyle olmayı ediyordu o talep.
Kim kılmak istiyorsa namazını beş vakit, ona da bu şartları kılar uygun, müsait. Her kim ne istiyorsa o şeye kavuşturur ve herkes yaptığından sorumlu, mesul olur. Kim nereye gitmeyi isterse bugün eğer, elbet oraya giden bir vasıtaya biner. İnince diyemez ki, niçin geldim buraya? Çünkü kendi isteyip bindi o vasıtaya. Hacca gitmek niyeti var ise bir kişinin, bir hac kafilesine katılır bunun için. Gitmek isteseydi şayet başka bir yere, o yerin kervanına katılırdı bu kere.